Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Diyanet Elif Ba dokuzuncu ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde harflerin cezimli okunuşlarını öğreneceğiz inşallah. Cezim harflerin üzerine gelen, sıfırı andıran ve üzerinde bulunduğu harfi bir önceki harfe bağlatarak okutan işarettir. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Emb, imb, ümb, et, it, üt, es, is, üs, enc, inc, ünc, eh, ih, üh, eh, ih, üh, end, ind, ünd, ez, iz, üz, er, ir, ür. Ra harfi sakin, makabli yani bir önceki harf üstün veya ötreli olduğu zamanlarda kalın, esreli olduğu zamanlarda ise ince okunur. Er, ir, ür, ez, iz, üz, es, is, üs, eş, iş, üş, es, is, üs, el, il, ül, et, it, üt, ez, iz, üz, e', i', ü', eğ, iğ, ül, ef, if, üf, ek, ik, ük, ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm, en, in, ün, ev, iv, üv, eh, ih, üh, ey, iy, üy. Şimdi baştan başlayarak detaylara girmeden dersimizi bir kez daha tekrar edelim. Emb, imb, ümb, et, it, üt, es, is, üs, enc, inc, ünc, eh, ih, üh, eh, ih, üh, end, ind, ünd.
Ez, iz, üz, er, ir, ür, ez, iz, üz, es, is, üs, eş, iş, üş, es, is, üs, el, il, ül, et, it, üt, ez, iz, üz, e', i', ü', el, il, ül, ef, if, üf, ek, ik, ük, ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm, en, in, ün, ev, iv, üv, eh, ih, üh, ey, iy, üy. Evet arkadaşlar, an itibariyle dokuzuncu dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.